Şimdi size bununla ilgili bir şiir okumak istiyorum. Yavaşlamakla ilgili. Bir şiir de değil aslında. Yaklaşık 4000 yıl öncesine ait bir duvar yazısı, Hititlere ait. Beni yavaşlat Tanrım. Yüreğimin atışlarını düşüncemin sakinliği ile rahatlat. Zamanın sonsuz görüntüsüyle hızımı azalt. Bana güncel karmaşanın ortasında tepelerin ölümsüz sakinliğini ver. Bir çiçeğe bakmayı, eski bir dostla sohbet etmeyi ya da yeni bir dost edinmeyi, yolunu kaybetmiş bir köpeği okşamayı, ağ yapan bir örümceği izlemeyi, bir çocuğa gülümsemeyi, iyi bir kitaptan birkaç satır okumayı ve yarışın daima daha çok hız için olmadığını anımsat her gün bana. Yavaşlat beni Tanrım, bana ilham ver. Köklerimi yaşamın katlanılan değerler toprağının derinliğine göndermek, kaderimdeki yıldızlara doğru daha çok büyüyebilmek için yavaşlat beni Tanrım. Evet, bu sözler bir duvar yazısında alınmış ve milattan önce 2000'lerde yazılmış. Böyle tahmin ediliyor. Ve buradan şunu görüyoruz aslında. Milattan önce 2000'de de insanların telaş aynıymış. Yani aynı sorunu yaşıyorlarmış. Telaş. Yavaşlamak istiyorlarmış. Bugün bu arada telaş demişken Özdemir Asaf ne diyor? Yaşamak değil, beni bu telaş öldürecek.